Map küçük ağa, bayağı güzel fight çıkar burada.
Aynen. Havalimanı falan da yakın biliyor musun buraya bir de? Bir saat olduydu. Silah bulan da yoktu fazla. Okey fight. Arkadaşlar bir saat önce Viper sunucuya girdik. Bakalım burada kasılacağız. 2x'e girdik bu sefer.
He. Önümüzde bir şey odun kesiyor.
Tamam. Bir mızrak basalım bence. İyi la mızrak.
Tamam bas.
K veriyor.
Onun canım çok az zaten. <laughs>
Dur sana doğru geliyorum ben. Kulaklığı ters taktım herhalde.
Taş maş bulak ya, kumaştır.
Taş bulsak kumaşı kasarız şeyini de.
Ha.
Kaktüsü. Metal var yani.
Al işte.
Ne oldu?
Attı beni oyundan. Geliyorum.
Alt taba mı düştü?
Hmm. Gireyim.
Tamamdır. İtemlerini aldım bilerek ben.
Bana bir odun atsana, yay basayım.
Gelince atarım.
Direkt kasmadım.
Tamam. 9K taş var.
Uuu.
Buralar biraz zenginleşmiş.
Biri odun kırıyor, sen misin?
Taşım var ya. Tamam tamam ben hallettim ya, yok o.
Gördüm, kesemedim.
Ayrancı gel sende de.
Gelmeye çalışıyorum K20'ye.
Kasma.
Ben de şuradaki köpeğe gitsin.
K20, K20 mi?
Evet. K20'deyiz. Batu şurayı diyor.
Oo. Var mı kim bıçağın?
Yok.
Al kendisi. Aa, attı biri geldi.
Ben.
Sen misin lan?
Ha.
Ayrancı geçen bir şey girdik. Sunucu adam full armor'u döşemiş üstüne, ağır zırh var ya.
Bu atla geziyor değil mi bana?
Aynen.
Ha, fulllemiş.
<laughs>
Adam full var ya, full silah düşürüyor.
Altında pompalı.
Thompson, Euro full düşürüyor.
Davet et lan köylü.
Korktum lan. Gel.
Nereye atıyorsun reisi?
<laughs>
Batu şuraya diyor.
Tamam.
Aa, bana taş lazım ya. Ok yapmam lazım.
Al.
Al.
Ama bura biraz şey Batu yani ters o.
Ne?
Bura biraz sıkıntıymış ya, şimdi gördüm de. Kötü mağaraymış.
Aynen. İleride buluruz ya şimdi.
Bence buraya da atabiliriz.
Bence mağaraya tak ya Nuri.
Uzun soluklu oynayacaksak mağaraya atalım. Uzun soluklan. Raid olsun böyle.
Aynen aynen. Raid atalım ya sunucu düşse de.
Bence de atalım.
Ya düşse de hani.
Bence de atak. Ben de o fikirdeyim.
Çünkü hep kasıyoruz kasıyoruz çıkıyoruz. <laughs> Kasıyoruz çıkıyoruz.
Harbi.
Ayrancı duruyoruz değil mi bu sefer?
O zaman mağara olmamız lazım. Mağara olmamız lazım. Başlamadan önce ama.
Mızrak atarım isteyene.
Teşekkürler.
Şefler de her boku biliyor anasını satayım. Altı kafaları.
Bu ne lan? Hediye dağıtıyor.
Şey gördünüz mü lan? Eksen'de Aleyna Tilki ile Cemal Can filmde oynayacak dizide.
Yo. Oğlum o dizi.
Liseli dizi.
O dizi miymiş?
Ay.
He.
Midem şimdiden bulandı.
Birbirlerine aşık olacaklar.
Cemalcan mı oynayacak bir de?
Aa, hangisi zengin? Hangisi zengin?
He. İkisi de zengin.
Hangisi zengin?
İkisi de kolejde okuyor.
Aa, olmadı. Fakire aşık olması lazım. Abi ben şu anlamıyorum. 30 yaşındaki adam mesela Pisel'de vardı o. Lisede okuyor.
He.
Batu buraya atayım.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Buraya atayım mı?
Oğlum buraya bile satılır mı anasını satayım? Büyütemezsin lan buraya bile satsın.
Ayrancı. Reis'e bak.
Oğlum sesim geliyor mu ya?
Geliyor şu an.
Geliyor.
Ben
Oyun dondu bende.
Oha! Nuri tam buraya. Baksana.
Oğlum saçma.
<laughs>
kuş bak buraya roof camp yapacağım Batu.
Harbiden buraya roof camp yaparız ama. Ya da boş ver oğlum ya.
O benim var.
İşimiz gücümüz yok mu?
İşimiz gücümüz yok. Oğlum ben aşırı pik var lan, ben gidemiyorum.
İnternetin kötü.
Aynen.
Sen bana ne dedin? Sen bana ne dedin?
Oğlum niye
Benim 40 TL'lik internetime laf mı ettin sen?
Al işte.
40 TL mi?
<laughs> Senin komşunun internetine ne oldu lan?
Onu kullanıyorum şu an işte, bundan kötü bu kadar.
Ha, ortaklaşmışlar.
Bir dakika, bizim Wi-Fi'nin işini sokayım ben. O kasaya dur.
Beyler bu arada yani buraya atmamız lazım Batu. Mağara yok.
Yok mu? O zaman atalım. O zaman yapıştır baba.
Bak tam bura çok iyi.
Geliyorum ben bir dakika.
Nerede o? İt.
Ben açıkçası düşündüm.
Abi.
En güven hangi
Usludur bak.
Kim vuruyor lan?
Köpeğe vurdum ya. Ayrancı sen basabiliyor musun bandana maskesi?
Yok basamıyorum.
Ben sana sorayım.
Tamam şimdi gezelim bir maden falan yol lootu.
Bence havalimanına gidek mi?
Tamam.
Sakin ol. Yeterli bir zaman var.
Geliyorum.
Ben
Adam var önümüzde.
diyorum. Hatırlıyorsun senin bir
Kaçtı mı?
Ya naked.
senin şu anda izliyor.
Satır çıktı.
Diyor. Emin tatlı seçti. Furkan için seçti değil mi tatlı? Burada
Ha bandana çıktı ya, şansımı seveyim.
İstiyorum lan Nuri.
Olur. Kullanmayan varsa.
her şey mükemmel olması gerekiyor.
Oğlum kırsana şunları Batu. Kovalar.
Neleri kırayım lan?
Kovaları.
Parça seçti.
Ne var? Kırıyorum lan.
Oo.
Görmedim onu.
Radiation yorum. Radiation.
Kano çıktı. Kanoyu atıyorum ya.
Oo.
Bir boka yaramaz.
Deri kıyafetle bir şey basaydın ya.
Ne yapıyorsun? Bir havalan mutlayalım ya.
Şimdi geliyor. Bunları da üstüne yapıştıracağım.
Sen girebilecek misin havalimanına?
Al dalgıç giysisi vereyim sana. Al.
Lan vuramıyorum.
Yeter.
Ya sende var mı şey kıyafet? Oğlum girer oğlum adam.
Ok atan kim?
Ne giremez?
Benim.
Bende kemik bıçağı var istiyorsan.
Al. Ha, ayrancıya verebilirsin istiyorsan.
Oğlum ayrancının seti var zaten.
Var mı?
He.
Buna set denirse kardeşim.
Atayım istiyorsan deriyi.
Ayrancıya at ya deriyi. Pantolon neyin basarız?
Yok yok.
Ay gel dalgıç kişisi vereyim sana. Attın mı dalgıç kişisini? Atmışım. Oğlum adamın seti var ya, görmüyor musun?
Eritme yapan çakal var mı?
Nuri de bizi şey belli edecek.
Noob zannetti 2 gün rast girmedin ya. Pardon bir 20 gün rast girmedin ya.
Vardım 30 gün nasıl bilmedim ya. Kardeşim. Tercih meselesi kardeşim. Domuz var domuz gel.
Muzu boş ver ya.
Ya yakıt oğlum. Fırın yapacağız ya.
Doğru.
Fırını boş ver ya.
Oyundan çıkalım boş ver ya.
Kulelere bakıyorum ya ben.
Ayrancı aldın mı domuzu, geleyim mi?
X aldım gerek yok.
Tamamdır birader.
Birader derken. Neler yemek bulursanız.
Ben yerim.
Şey yapalım. Değil mi?
Sesi söyleyeyim abi dünya.
Yaroto.
Şaka.
Şaka tabii ben.
Ses tonunu anlarım ya söyleyeyim.
Nereden bulacak?
Ben dönüşmedim, ben dönüşmedim ama.
Sis bombası buldum ama. Geliyorum dönüştüreyim. Senin için aldım ayrancı. Havaalanlarının için.
Aldım aldım, şuna topladım.
Okey. Of gene. Gene bağırsaklarım dolmuş.
Gayet şimdi mesela. Ya dönüşmedim abi, daha tezgah atarız.
Tezgahı içi bile atarız. Gel al kendini dönüştüreyim.
Makine yere çıktı. Bak
Tam bir şey adam bulacağız burada. Bot keseriz. Birlikte kardeş dönüştürme.
Bekle kardeş, Allah Allah sana bekle birader. Paraya değil kardeşim, sırayla.
Kim dönüştürdü bunu? Yakıt kömür var bunun içinde.
Tamam. Tamam gelsin sen şey yaparsın, toplayabilirsin ya. Bir kadar bakacağım ben de. Nuri nerede oğlum ya? Nuri nerede yolda kardeşim?
Hem ben gidiyorum eve üstünü koymaya. Biraz kurt murt pişireceğim.
Kurtlu bir şey. Her şey yapalım lan. Tezgah atalım tezgah.
Ha, açık açım ya. Acım acı. Neredeydi lan ev?
Her şey onunla merkez.
Ev nerede lan öyle?
Cüzdan at cüzdan.
Şurada sandık var. Rebo.
Ben de uçabiliyorum değil mi?
<laughs>
Lan değil mi lan?
Önümüze gördüm evi. Ha şöyle bir sandık var.
Bravo.
Bakalım bundan ne çıkacak.
Bu harbiden bu şu an ben değilim.
Önümüzde ayranı gönül.
Ben ters gidiyorum. Ha, ters gidiyorum.
Gördüm.
Oynayalım mı biz
Vurdum 3.
HS birine. Ahşap okla vurdum HS'yi.
Vurdum 27. Vurdum 41.
Helal.
Yemedi.
Kaçıyor kaçıyor.
Ata bindi kaçtı biri.
Tamam biri kaçtı.
Vurdum 30.
53 vurdum.
PS öldü.
Helal.
Ha bu da kanamaya öldü.
Üzerine su borusu var.
Lan ölüyorum.
Geldim ben de geldim.
Niye ölüyorsun? Askeri geldi.
İşte ya.
Oğlum kaçacak yer lazım. Lan az.
Bence doğru bir Evet. Yani
Hayır ya.
Ben de öldüm ya. Başlarım öyle işe ya.
En sevdiğim olay. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu adamlar öldürüyoruz geliyor hile bizi öldürüyor ya.
That's so good. Sonra diyorsun ki niye ark oynuyorsun? Ark oynuyorum işte. Adamlar şimdi çıplak gelip itemlerimizi alıp kaçacaklar. Well played bro. Well played. Lan ağzını burnumu dağıtırım.
Yani ortada bir kişilik var ama
Kesin adamlar bizi nasıl oluyor?
Hayır bir de o da güzel oynamışız ki Magi. Attığım MS, attığım vuruyor. Pap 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 pam.
Daha önce ben çok yüksek not almıştım. Çünkü neredeyse 100'e yakın falan almıştım.
Şimdi gelip bir daha vurur bizi anasını sattım.
Ha.
Zor bir tabak. O yüzden biliyorum. Ve zor oldu. Demek için.
Benim cesedimi bulamamışlardır diye düşünüyorum.
Oğlum HS 67 gitti lan. Çok vuruyor ha.
Çok. Ben ama oğlum Kemik da az vurmadı ha. 41 falan vurdu benim Kemik biliyor musun?
Benim 53 vurdu şey body. Açtım.
Bayağı iyi vuruyor ya.
Biri gitti.
Radyasyon yiyorum.
Ne bok ya. Alamıyor musun loot'unu?
Daha da hafif dur.
Çoğu kez hani bir tane seçenek yaptı ve bunun içinde gerçekten
Adam da öldü abi büyük ihtimal. Uydu anteninde.
Roket attı üzerine antenine ya.
şey garanti dediğim bazen
Gördüm roketi.
Ayrancı at var burada.
Tamam da benim ölüm nerede ya?
yani fayda açıkçası
Buldum buldum buldum.
çünkü çok aşamalı ama işte bile yani bu net
At var. İşaret.
Su borusu işte be. Su borusunu öğrenelim.
Güzel.
şu
Tamam.
Radyasyon yiyorum ya. Çay var mı bandaj falan?
Burada lan.
Var var.
Şu lootları toplarım giderim bence dönüştürüp. Bandaj getirin bana.
Elemanın bir boku da yokmuş.
Aa buz kazması var lan bende.
At da geliyor.
Madem gelsene kanka.
Gel lan, burada da at var Nuri. Gel.
Bana bir bandaj at kanka.
<laughs>
Ne lan? Nerede oğlum?
Şuraya git.
Tamam sen de tut. Bas üstünde basılır hayranı gönül. Senin yer kapalı. Mat neymiş lan? 47 koşuyor.
Kumaş Atlamayacağım sen.
Aa kumaş almamışım ben. Nuri var mı kumaş?
Arayan lazım. Atarım lazım sana.
Tamam. Ne kadar çok hayvan var. Açmışlar mı acaba?
Adam var adam. Oğlum pusmuş ya.
Nerede?
Benim.
Sen mi sıktın o gergin yeri?
Evet.
Gördüm. Silah mı var acaba bunun? Yok oku var ya. Birden fazla kişi olabilir ama bunlar.
Dönüştürücü değil mi?
Yok ya adam şey hemen üstünde sandın. Alırız ki buradan. Beyler sadece zamanı bekleyelim alalım anasını satayım. Savaşmaya çalışıyorum. Ama kumaş eksik ya. Kumaş yok bende.
O adamda kurt giriyor ya adama.
Şu üstte biri var ha. Burada biri var beyler.
Hiç.
Nereden sıktı?
Kapıda.
Sen mi sıktın mı sana sıktı?
Oh.
Geri kaç, geri kaç Nuri, geri kaç sen.
Nerede oğlum nerede?
Önümde benim.
Oh.
Al işte.
Pusalım.
Silahlarım var onların. Ne silahıydı? Çıkacağım.
Öldü bir.
Helal kapa.
Açsana sorusu.
Ne vurursun?
Nasıl olursa.
Tuttum. Kaç dakikası kaldı ya acaba?
Daha şimdi açmışlar mı ki oğlum? Aa şey çıktı lan.
Kaç dakika?
Konser olmaz çıktı.
Güzel.
Atayım mı bezi gidip? Kumaş varsa bir şey atayım. Yere bir...
Kalsın ya. Bak araştırma tezgahını koy ya da.
Burada aynı dönüştüm ben orada dur. Beni koruyun iki dakika.
Burada var mı üstünde?
İşte dönüşte burada var yani çıkar bana. Bir dakika koruyun beni.
Tamam. Silahların niye vardı lan?
M92.
Oo sıkıntı.
Çok sıkıntı hem de. Bir tezgaha gidiyorum.
Çıktı mı eğlence? 70 şurada.
Çıktı çıktı. Bir tane kurt kavaklı var daha. Şeye çıktı kuleye çıktı bir tane daha var.
Beyler direkt saldırmayalım ya. Zaten bunlar kapışacak silahlarla falan.
Al.
Bilmiyorum. Güzel 26.
Kaç dakikası kaldı? Bakabiliyoruz mu? Gözükmüyor burada.
Domuza bir sıkayım hele. 9 yiyor.
Biri sıktı bana. Göremiyorum ya adam nerede.
Ha.
Şurada bir tane daha pencere yapsalardı keşke.
Ses vermeyin lan artık, eğilmeyin. Gelirim. Babam ki 21, 22 mi?
Silahlar bunlardan olmasın.
Olsa şimdi gelirlerdi ya.
Ama onlara sıkıyordu ya. Bize sıkmadı ki.
Biri kuleye gidiyor kanka, bir kuleye bir tane. 40.
O sandık kaybolduğu gibi gidelim mi? Ne yapacağız?
Kim kapı açtı?
Ben açtım.
Lan kapına vuruyordu. Hocam şimdi. Ben o kuleye çıkabilsek daha iyi biliyor musun?
Deneyelim mi o kuleyi ya? 3 kişi.
Kulenin açısı
O adamı kesmeyi deneyelim mi? O adamda bileşik yay var.
Bekliyorsa tek yeriz yani.
Dikkat et ha, Nuri sıkıyor. Ha, ikinci kuleden sıkıyor.
Hangi?
Gel gel. Çıktım.
Konum kaç?
İkinci kule var ya bunun bir arkasında.
Ha.
Ha bak, önümüze kaleyi alalım mı kuleyi?
Çağlar alalım istiyorsunuz.
Böyle.
Bu işte Çağlar buraya gel, gitme o herif. Hocam nedir? Sen git ben yaparım anne. Döndür.
Dikkat edin ha.
Merdiven çıkmaya vuracak kanki. Burada vuracak. Kim gönüllü?
Ne yapalım?
Kim gönüllü?
Ben çıkayım ben.
Arkaya çıkalım bence.
Ama arka arkaya. Çıkıyorum ben.
Ben çıkayım.
Tamam, ilk kata çıktım.
Üstü temiz. Yok burada. Buralar temiz. Açılmış.
Bu sandık aç.
Abi o girdim o girdim. O girdim.
Sandık açılmış mı?
Çıkmış almış bekliyor.
Adam mı?
Süresi var. Can yeniliyorum. Birleşti.
Ama sandığı alır kaçar abi, bir şey yapamayız okla.
Vuracağız vuracağız şimdi. Geçebilecek mi?
Bakayım mı sandık? Kim dışarıda yürüyor? Kim sandık?
Herif karşı koyar değil mi?
Sandığın kaç dakikası var?
Sandığın aşağısında biri.
Bir de karşı kulede, tam solumuzdaki kulede.
Abi biraz şeye gelmiş ya aşağıda.
Kuleye mi gelmiş?
Kulenin dibine girmiş oğlum adam. Oğlum ben dedim ki koşuyor diye.
Öldün mü?
Hayır ölmedim beyler aşağı.
Canım az, canım az.
Düştü adam.
Geliyorum.
Canım az benim de.
Sen çık yukarı, sen yukarı çık.
Kapının önünde.
Tamam sen yukarı çık.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Kapa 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 kapa. Lan kapasana öldün. Oğlum niye kapatıyorsun?
Oğlum. Oğlum vurdum. Su vurdu ölmedi herif. Su boşa düşmedi lan herif.
Canım yok, niye açık tutuyorsun oğlum?
Oğlum kapatacaktım. Sen gitmeseydin keşke ya. Açısı yoktu.
Evet sen kapamıyor musun? Ben kapattım mecbur.
Set gel set gel. Beyzin set al gel. Gidiyor siktir. Okey. Lan lan su borusunun kafasına vurdum ölmedi lan. Full deck mi biri? M92 alırsak silahımız olur. Yok ya veririm ben tekrar. Full deck mi biri?
Tamam.
Tamam geliyoruz.
Bir kişi kaldı onlarda ya.
Tamam. Fazla daha vardı lan. Sen mi aldın ha? Set al. Ok al. Bunu al. Pantolon basmam lazım. Pantolon. Can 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 can. O zaman yaptık. Şunu giy. Ok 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 ok.
Sandığın süresi bitti ya. Geldim ben.
Yetişiriz.
Buraya adamlar girdi mi içeri? Ben açtım kapıyı.
19
Oğlum girmiş ya adam, hani girmiş.
Öldün mü?
160 saniye tak sürem var aşağıda adam.
Kompan sıkan bizden mi? Benim adam içeride.
İçeri gel.
Nuri sen misin o?
Evet.
Kaç kaç. M92 bir al. Ver bana at at. Gideyim ben. Biraz git tamam.
Şeye bakın, sandığa bakın.
Tamam Nuri sen dal burada. Şırınga al Nuri, şırınga al.
Al al. Attım M92.
Adamın şırınga var.
M92.
Tamam şırınga al.
Geçeyim mi? Geçeyim. Magi gelecek mi?
Bir saniyem var.
M90'ı kullan, sen kullan gel.
Adam burada burada.
Göremiyorum adamı, göremiyorum. Bu nerede adam? İkimiz de golsüz. İkimiz de golsüz aga. Düşürdüm. Full al M92'sini al. Canım yok. M92'sini al. Bana şey lazım, can lazım. Bandajın var mı?
Al.
Tamam. Ben bir
Sandık kaç?
Geldim.
sandık. Adam geldi, adam geldi.
Orada orada.
Adam geldi. Düştü tamam. Al sandığı.
C4.
Topa sandığı. Çık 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 topa topa gidelim gidelim topa topa topa. Ata bin, ata bin. Bin al, ata bin. SMG. Alabildiğimi aldım. Çelik kapıyı al. Ata bin kaç. Aldın mı Nuri?
Aldım.
Çekiliyorum ben. Ata bin kaç. Magi.
Hı.
2 SMG, 2 M92, SMG.
Helal.
Arkadaşlar video bu kadardı. Bir dahaki bölüm için videoya like atıp kanala da abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.